Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önce tasarlamış olduğumuz şamandıra ile yıldız üçgen kumanda devresinde uygulamasını gerçekleştirmiştik. Biz bu videomuzda ise kumanda devresinde arıza olur ise nasıl müdahale yaparız detaylı bir şekilde sizlere aklıma geldiğince anlatacağım. Umarım faydalı bir video olacaktır. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sistemimizi ister enerji altında ölçü aletimizi sistem AC gerilim olduğundan dolayı AC volt kısmı alabilirsiniz ya da enerji yokken sigortaları indirdim. Enerji yokken ohm konumu ya da buzzer modunu alarak ölçüm yapabilirsiniz. Sistem nasıl mı çalışıyor? Önce bunu sizlere gösterelim. Sigortalarımızı kaldırdık. Şamandırayı kaldırdığımızda ilk önce ana kontaktör ve yıldız kontaktör çekmektedir. Zaman rölesi sayıyor. Zaman rölesi süresi dolduktan sonra yıldız kontaktör devre dışı bırakacak. Bizim buradaki üçgen kontaktörü çekecektir. Yani ana kontaktör ile üçgen kontaktör çalışmaya devam edecektir. Ne zamana kadar? Şamandıra aşağı inene kadar sistem çalışacak. Şamandıra aşağı indiğinde ise sistem duracaktır. İlk arızamızı örnek gösterirsek ana kontaktörümüz çekmiyor. Şamandırayı kaldırdık. Bizim burada yıldız kontaktörümüz çekiyor ama ana kontaktör çekmiyor. Bu esnada ne yapabiliriz? Ana kontaktör A1 ve A2 ucunda 220 volt gerilim var mı yok mu? Bunu kontrol edebiliriz. Eğer yok ise 220 volt nereden gelmiyor? Bunun takibini yapabiliriz. Devremizde bizim burada sistemde şamandıra var. Şamandıradan bizim ana kontaktörün A1'ine enerji geliyor. Şimdi bu esnada ne yapmamız gerekiyor? Tekrardan ölçü aletimizi AC volt kısmını alıyoruz. Çünkü enerji altında ölçüm yapacağız. Şamandırayı dikiyoruz. Şamandırayı şöyle dik pozisyona bırakalım. Şamandırayı dik pozisyona bıraktık. AC konuda A1 ve A2'yi ölçüyorum. Bakın enerji var. Bizim kontaktör çekmiyor. Ama burada enerji var ise kontaktörün bobini arızalı olmuş anlamına gelmektedir. Çünkü bizim buradaki A1 herhangi bir noktadan geçmiyor. Sadece şamandıranın ucundan geçerek bizim buradaki kontaktörün A1'ine geliyor. Nötrü zaten sabit veriyoruz. Ama biz misal burada ölçtük. 220 volt yok. A1 mi yok? Yani 220 fazı mı yok? Nötr mü yok? Bunu bakabiliriz. Misal bizim dağıtım kremensi neredeyse ya yandaki kontaktörden bu şekilde ölçebilirsiniz. Ya da ortak dağıtım kremensleri var. Dağıtım kremenslerine temas ederek 220 voltu ölçüm alabilirsiniz. Bakın böyle fazın geldiğini anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde faz gördünüz. Ama buraya geldiniz. Temas ediyorsunuz. Burada 220 volt yok. Bizim kontaktörün A2'sine nötr gelmiyor anlamına gelmektedir. Bu esnada kabloyu takip eder. Nötr ya atlama varsa bir yerden çıkmıştır. Ya kablo ufak yanıp kopmuştur. Ya da farklı bir noktada arızası mevcuttur. Bizim sistemde Şöyle indirdik. Tekrar kaldıralım. İlk önce neydi? Yıldız kontaktör çekiyor. Bakın şu an çekili. Ayarlanan süre sonunda üçgen kontaktör çekiyor. Yıldız kontaktör çekerken biz burada enerji ölçeceğiz. Bakın şu an yıldız kontaktör çekmediğinden dolayı enerji yok. Şamandıra indirdim. Tekrar devreye soktuk. Bakın burada 220 voltu görüyorum. Ama biz burada 220 voltu görüyor isek kontaktör çekmiyorsa aynı ana kontaktör gibi bizim burada enerji var ama kontaktör çekmiyor. Kontaktörün bobini arızalı anlamına geliyor. Bizim normal sistemin A1 nereden geliyor? Üçgen kontaktör kapalı kontağından geliyor. Bizim buraya enerji gelmiyor ise buraya baktık 220 voltumuz yok. Yapmamız gereken işlem bu kablo nereden geliyor ise bakın şöyle takip ediyorum. Proje varsa projeden bakabilirsiniz. Bizim bakın buradaki NC kontağından geliyor. Girişi burada. Bakın girişte 220 volt vardır. 220 volt var ama kontaktör çektiği için burası NC kontak. Buradan elektrik gerilimini iletmez. Misal bizim buradaki kontaktörümüz çekmiyor. Şöyle çekmiyor. Ama şu an enerji yok. Sistem enerji vermem gerekiyor. Sistem enerji verdik. Bakın buraya 220 geldi. Buraya bakıyorsunuz 220 volt çıkışı yok. Çünkü bu kablo buradan çıkan kablo buraya geliyor. Buraya baktınız 220 volt yok. Ama buraya baktınız 220 volt var. Kontaktör çekmiyorsa bu NC kontak geçirmesi gerekiyor. Buradaki NC kontak arızalı anlamına geliyor. Yedeğiniz var ise buradaki NC uçuna söküp yan tarafa taşıyabilirsiniz. Yedeğiniz yok ise buradaki yardımcı kontağı komple değiştirebilirsiniz. Ya da içini açıp temizliğini sağlayabilirsiniz. İçinde ufak plakalar var. Zımparayla da temizleyerek sistemi çalıştırabilirsiniz. Yani biz hattımızı takip ediyoruz. Buradan buraya geliyordu. Biz baktık burada enerji var. Ama kontaktör misal çekmiyor. Şu an çekiyor. Çekmiyor. Böyle bakıyoruz. Enerji yok. Bizim buradaki kontaktörün kontağı arızalı anlamına geliyor. Şimdi geçiyoruz üçgen kontaktörüne. Üçgen kontaktörü aynı şekilde böyle voltaj ölçüyoruz. Voltaj geliyor ise kontaktör çekmiyorsa kontaktörün bobini arızalı anlamına gelmektedir. Üçgen kontaktörün A1 kablosunun ucu bizim yıldız kontaktörünün şuradaki NC kontağından gelmektedir. Şöyle ölçüm alabiliriz. 220 volt ölçümünü alıyoruz. Çıkışına bakıyoruz. 230 volt çıkışı var. Niye? Çünkü yıldız kontaktör çekmiyor. Yıldız kontaktör çekseydi bizim bu çıkış noktasında enerji görmeyecektik. Şöyle tekrar sistemi başa alalım. Başa aldık. Bakın şu anda kontaktör çektiği için çıkışında herhangi bir enerji yok. Zaman rölesi yıldız kontaktörünü iptal ettirdiğinde üçgen kontaktör devreye sokar. Ve bu esnada bakın Enerji geçişi sağlıyor. Harici olarak bizim buradaki A1 ve A2'lere zaman rölesi açık ve kapalı kontaklarına enerji gelmektedir. Biz normalde buradaki girişimize baktık. Şuradaki girişimizi misal ölçüyoruz. Bizim burada enerji yok. Enerji yok ise ne yapacağız? Biz buradaki ortak uç ile açık ve kapalı kontakları kontrol edeceğiz. Zaman rölesi 3 nolu kapalı kontak, 2 nolu ise açık kontaktır. Sistemde buradan kontrol ederek bizim bu giriş noktalarına enerji nereden geliyor? Buradan takibini de sağlayabiliriz. Ya da bizim sistem hiçbir şekilde çalışmıyor. Sistem bu şekilde enerji verdik. Zaman rölesine şöyle 220 geliyor ama buradaki ışığı yanmıyor. Bu ne anlama geliyor? Zaman rölesinin kendisi arızalı. Zaman rölesini biz buradan değiştiriyoruz. Ama zaman rölesinin bizim buraya enerji gelmiyor ise kabloyu takip ediyoruz. Zaman rölesinin A1'ine kablo nereden geliyor ise, hangi kontaktör üzerinden ya da şamandıra üzerinden geliyorsa bunu kontrol ediyoruz. Buradaki kablonun arızasını tespit ediyoruz. Zaman rölesi kontaklarına baktığımız zaman ise nötr ile 1 nolu ucumuz bizim kom ucuydu, yani ortak uçtu. Buradan 220'yi görüyoruz. 3 nolu ucumuz ise kapalı kontaktı. Şu an enerji olmadığından dolayı kapalı kontaktan çıkış alıyoruz. Biz sisteme enerji verdiğimizde süre sayıyor. Süre saydıktan sonra bizim buradaki kontağımız çıkış verir. Süre sonrasında buradaki kontak çıkışı keser. Bizim buradaki 2 nolu uçtan enerji çıkışı sağlar. Ama bu işlemi yapmıyor ise zaman rölesi de arızalı olduğundan dolayı kontakları yer değiştirmiyor. Bu nedenle sistemi yıldızdan üçgene değiştirmiyor. Sürekli yıldızda bırakıyor. Bu nedenle zaman rölesi arızalıdır. Zaman rölesini de değiştirebilirsiniz. Ya da sistem hiç çalışmıyor. Şamandıranın giriş ve çıkış uçları var. Bunu da nötr ile ölçümünü yaparak faz giriyor ama faz çıkışı sağlamıyor ise burada da şamandıra arızalı anlamına gelmektedir. Projeli devrelerde de sizlere arıza çözümünü detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu anda yıldız üçgen devresinde kontaktörlerin A1 ve A2'lerini ölçebilirsiniz. Yani kontaktörlerin bobinlerini ölçebilirsiniz. Kontaktörlerin hangilerine bağlısı açık ve kapalı kontaklarını ölçebilirsiniz ve güç kontaklarını ölçebilirsiniz. Misal sistemde enerji yok. Biz buradan buzzer'a ya da on konumlu oluyor. Mesela buzzer alalım. Neydi? Temas ettiğinde çıkış veriyor. Yani bizim şu an kontaktör çekmediği için NC'lerde ötmesi gerekiyor. NO'larda ötmemesi gerekiyor. Çünkü NC kapalı kontak. Kontaktör çekmiyor iken iletim sağlar. Kontaktör çektiğinde ise iletim sağlamaz. Mesela buradakini ölçüyoruz. Bunları kontakları sağlam. Enerji verelim. Sistemi çalıştırdık. Mesela burada ise NO'da duyarsız. Şu an cıvataları gevşek olduğu için çıkış vermiyor. Bu şeklinde göstereyim. Bakın burada çıkış veriyor. Burada da çıkış veriyor. Yani kontaktör çektiğinde NO'lardan bu şekilde çıkış alabilirsiniz. Kontaktör çekmediğinde ise bu şekilde NC'lerden çıkış alabilirsiniz. Yani bu sesi duymanız gerekiyor. Eğer kontaktör çekmiyor, Siz böyle baktınız, kontaktör çekmiyorken bu şekilde öttüğünde bizim NC kontağı sağlamdır. Ama NC'ye baktığınız zaman ötmüyorsa, yani ses çıkmıyorsa buzzer'dan, bizim buradaki kontak geçirmiyordur. Buradaki arızayı çözüyoruz. Dediğim gibi ya 7'ye varsa 7'ye takıyoruz. 7'ye yoksa yardımcı kontağı değiştiriyoruz. Mesela kontaktör çekmedi. NO'lardan iletim almazsınız. NC'lerden ise almanız gerekiyor. Burada kablo bağlı. NC'de buzzer'dan ses çıkmıyorsa buradaki kontağı arızalıdır. Ya da tekrar enerji verelim. Sistem çalıştı. Sistem çalışırken şu an bundan civata geç oluş ötmüyor ama şöyle NO'ya baktınız, ötmüyor. Ötmüyor ise bizim buradaki açık kontak arıza anlamına geliyor. Normalde kontaktör çektiğinde bu şekilde ses çıkması gerekecektir. Güç kısmına baktığımız zaman ise güç kısmı neresiydi? Bizim kontaktörün L1, L2, L3'ü, T1, T2, T3'ü güç kısmıydı. Güç kısmını nasıl ölçeriz? Enerji olduğunda volt AC kısmını alıyoruz. Yani AC volt kısmını alıyoruz. L1 ile L2'yi bu şekilde ölçüyoruz. 380 voltu görmemiz gerekiyor. L1 ile L2'yi ölçtük. Daha sonra L1 ile L3'ü ölçüyoruz. 380 voltu görüyoruz. Bizim L2 ile L3'ü bu şekilde ölçtüğümüzde 380 voltu görüyoruz. Ardından kontaktör çekiyor. Kontaktör çektiğinde bizim burada iki faz ölçüyoruz. Yani T1 ile T2'yi ölçüyoruz. 380 voltu gördük. T1 ile T3'ü ölçüyoruz. 380 voltu gördük. T2 ile T3'ü ölçüyoruz. 380 voltu gördük. Kontaktör sağlam anlamına geliyor. Ama biz burada ölçüm yaparken misal L1 ile L2'yi ölçtük. Biz burada 380 voltu görmedik. L1 ile L3'ü ölçtük. 380 volt gördük. L2 ile L3'ü ölçtük. 380 voltu görmedik. Yani bizim L2'ye fazın biri gelmiyor anlamına geliyor. L1 ile nötr ölçüyorsunuz. 220 voltu görmeniz gerekiyor. L2 ile nötr ölçüyorsunuz. 220 voltu görmeniz gerekiyor. L3 ile nötr ölçüyorsunuz. 220 voltu görmeniz gerekiyor. Siz nötr ölçüm yaparken L2'ye temas ettirdiniz. Burada 220 görmediniz. L2'ye fazın bir tanesi gelmiyor. Hattı kontrol etmeniz gerekiyor. Girişine 3 faz geldi ama çıkışını ölçüyoruz. Çıkışın bir tanesi geçirmiyor. Yani bu sefer ne oluyor? Kontaktörün güç kontağının biri geçirmediğinden dolayı motor iki faza kalıyor. Yanma ihtimali yüksek. Termik ya da sigorta atmıyor ise yanma ihtimali yüksek. Biz kontaktörü değiştiriyoruz ve çıkışına da 3 fazı görmemiz gerekiyor. Aynı işlem termik çıkışlı için geçerlidir. Bizim kontaktör girişte 380 var. Çıkışına baktık 380 var. Buraya geldik. Bizim burada fazın biri yok. Bu sefer termik arızalı anlamına geliyor. Aynı işlemi bizim buradaki yıldız ve üçgen kontaktörünün güç kontaklarında da ölçüm yaparak bu şekilde voltaj ölçümüyle sağlamlık testini yapabiliriz. Ya da enerji yok. Buzzer modunu aldık. Burada ohm konumuna da alabilirsiniz. Yani ohm'dayken bizim normal temas ettiğinde şöyle bir değer göstermesi gerekiyor. Buzzer'da ise bu sesi çıkarması gerekiyor. Biz normalde kontaktör çekiyorken Böyle baktığımızda bazen tam temas etmiyor, vidalar gevşek olabiliyor. Şöyle çıkış almamız gerekiyor. Kontaktör çekmediğinde ise bakın bu şekilde çıkış almamamız gerekiyor. Buradaki kontaktör çekiyor. Görmüş olduğunuz çıkış aldık. Kontaktör çekiyor. Burada buzzer ötüyor. Buraya geldik. Burada buzzer ötüyor. Ama orta faza geldik. Buzzer ötmüyor. Burada ne oluyor? Orta fazla sorun var. Fazın girişine enerji gelir ama çıkışına geçirmiyor. Yine motordaki faza kalabilir. Kontaktör değişimini yapıyoruz. Ölçümü de şu şekilde göstereyim. Üçünde de bu şekilde ötmesi gerekiyor. Yani buzzer'ın ses çıkarması gerekiyor. Bazen vidalar gevşek olabiliyor. Mesela şu vidalar gevşek. Temas etseniz dahi kendi kaplamasından kaynaklı ve gevşek olduğundan dolayı şu şekilde ses çıkmayabilir. Buradaki vidaları sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra tam sıkmadığım için burada da aynı sorun yaşıyorum. Bu şekilde ses çıkması gerekiyor. Dediğim gibi kontaktör çekmiyorken bu şekilde herhangi bir buzzer'dan ses çıkmaması gerekiyor. Kontaktör çekmiyor. Baktınız ses çıkmıyor. Baktınız ses çıkmıyor. Baktınız ses çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Kontaktör çekmiyor. Ama kontağın bir tanesi yapışmış. Sürekli enerji çıkışı veriyor. Bu sefer de motor tek faza kalıyor. Tek faza kaldığından dolayı motor yanabilir. Yani kontaktör çekmiyor iken buzzer ses çıkarmayacak. Kontaktör çekiyor iken buzzer bu şekilde ses çıkaracak. Hem 380 volt ölçümünü hem de buzzer ile ölçümünü sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Devremiz basit olduğundan dolayı hem kumanda devresi arızaları hem de güç devresinin ölçümünü göstermeye çalıştım. Büyük devrelerde de projeyle beraber bakarak sizlere anlatım yapacağım. Umarım bu faydalı bir video olmuştur. Dilimin döndüğünce, video içerisinde aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.